Transfer Merkez T V'ye hoş geldiniz. dört çarpı dört filtreden dört çarpı dörtlük lig programından hepinize merhabalar arkadaşlar. E, ikinci grubu konuşacağız. Hemen hızlıca geçelim. Ahmet hoş geldin. Evet, e, Ahmet ikinci grupta haftanın...
Hoş buldum Abdullah.
Efendim? Evet, senin internette biraz yavaşlık var.
Teşekkür ettim sadece o kadar.
Haftanın enlerine geldiğimizde haftanın tek takımı Tire olurken haftanın e, teknik direktörü Fahrettin Sayhan oldu İshaklı'da.
Evet.
Haftanın teknik direktörü oldu Fahrettin Sayhan. E, Etimesgut bu haftayı bay geçen takımdı. Fatsa kazandı. Tire kazandı deplasmanda. İshaklı kazandı. Silivri kazandı. Balıkesir kazandı. Türk Metal Çayeli, Uşak Muğla maçlarında da golsüz eşitlik vardı. E, hemen şöyle puan durumunu şöyle ekrana verelim. Muğla e, üç puan farkla lider. Aslında ona dört puan olarak da değerlendirebiliriz. Çünkü ikili averajda Muğla Spor e, Balıkesir'in önünde. Ama çok zor bir fikstürü var Muğla Spor'un. Bu hafta da deplasmanda puan kaybetti. E, Kelkit'le oynayacak. Sonrasında Silivri deplasmanı, son hafta Mazıdağ iç saha. Ahmet.
Evet.
E, yani Kelkit'i yen, Silivri'yi yen. Balıkesir'in Balıkesir e, Kelkit'te e, Nevşehir deplasmanında beş farklı galibiyet kazandı ki Nevşehir küme düştü. Bunu söyleyebiliriz. Resmi olmasa da ikili averajda İnegöl Kafkas'ın gerisinde. E, bu sebepten küme düştü. İshaklı'yı da orada Adıyaman maçı olduğu için otuz olarak düşünebiliriz. E, Balıkesir'in fikstürünü söyleyeyim sana. Burayı bu şekilde değerlendir. Bu haftayı bay geçiyorlar Adıyaman'la. Sonra Kafkas deplasmanı, sonra Türk Metal. İki takımın da çok ciddi iddiası var. Hem Kafkas'ın hem Türk Metal'in. Yani hem e, Muğla Spor'un rakipleri hem Balıkesir Spor'un bu haftaki rakibi haricinde rakiplerinin hepsinin bir iddiası var. Neler söylersin Ahmet?
Evet. Zorlu iki fikstüre sahip takım bana göre de. Muğlaspor'un bu hafta özellikle bana göre en kritik maçı bu haftaki maçı Kelkit maçı.
Evet.
E, çünkü Kelkit'in fikstür olarak da çok avantajlı olduğunu söyleyemeyiz. Altta Beykoz'un Nevşehir ve Adıyaman maçları var. otuz üç puan demek bu. Kelkit'in üstüne çıkıyor yani otomatikman. Bana tabii bu benim fikrim. Bence Nevşehir yenecekler için bunu söylüyorum. Yani oradan altı puan eklediği zaman Kelkit'in üstüne çıkıyorlar.
Alt tarafı konuşuruz Ahmet. Sen üst tarafı yorumla, alt tarafı sonra konuşacağız.
Tamam. Yani Kelkit maçı o açıdan baktığımda Muğla'nın Kelkit maçı çok kritik. Ee, Muğlaspor ben, bana göre, bu benim düşüncem, Kelkit'i yendiği anda şampiyonluğu ilan eder diye düşünüyorum ben. Bana göre öyle bir maç olur. O kadar kritik bir maç. E, kendi sahası ve seyircisi önünde de bunu yapabileceğini düşünüyorum ben. E, bu hafta Uşakspor deplasmanında berabere kaldılar. E, maçın yayını da vardı. Genel hatlarıyla baktığımızda çok, çok maç konuşmuyoruz ama yine bana göre hakem kararlarının maçın önüne geçtiği bir maç oldu. Verilmeyen bir penaltı, saçma sapan oyunun duraklatıldığı anlar, yani oyunun önüne geçmek, yani sanki hakem maç beraber bitsin diye uğraştı. Böyle değişik bir maç e, izledik.
E, Balıkesir Spor tarafına gelecek olursam onlar da Nevşehir deplasmanında beklediğimiz gibi hata yapmadılar. beş gollü kazanarak e, şampiyonluk yolunda iddialarını sürdürüyorlar. Evet, ikili avarajda bir dezavantajları var. Arada dört puanlık bir fark diyebiliriz bunu. üç artı bir gibi yorumlayabiliriz. Kalan üç maçta e, onların da kolay bir fikstürü yok baktığımızda. Muğla Spor gibi. E, bu hafta bir Adıyaman maçları var. Dinlenme fırsatları olacak. Sonrasında e, yine Kafkas Spor'la oynayacaklar ki Kafkas Spor'un da malum fikstürü çok çok zorlu. E, onlar açısından bana göre çok zor maç. Yani Kafkas Balıkesir maçı çok çok zor maç. E, burada şunu söyleyebilirim. Yani Kafkas Balıkesir Muğla Silivri maçları oynanırken e, şampiyonlukla alakalı bir sonuç ortaya çıkabilir gibi bir beklentim var ki bunun için Muğla Spor'un hafta Kelkit'i yenmiş olması gerekiyor. E, bunu söylemiş olayım.
Evet.
E, Silivri Spor yine Kelkit deplasmanında bana göre kağıt üstünde kolay görünen ama çok zor bir maçı kazanarak yoluna devam ediyor. E, onlar da ikincilik için bir mücadele içindeler.
Orada bir şöyle bir araya girelim mi Ahmet?
Buyur.
Silivrispor kesin olarak playoff'a kalmayı garantiledi.
Buyur.
Kesin olarak playoff'ta yer almayı garantiledi. E, on puanlık bir fark var.
Evet.
Ve e, üç, dört, özür dilerim, dört, beş ve altıncı sıra için da e, Silivrispor e, yedi puanlık bir fark koydu. E, bu sebeple e, Silivrispor'un sadece tek bir iddiası var bu saatten sonra. O da ikinci sıra.
Yani Silivri Muğla Spor'la Balıkesir arasında dört puan diyorsak Balıkesir Silivri arasında dört puan var. Çünkü ikili averajda Balıkesir Spor üstü Silivri'den.
Evet.
İki maçta da Silivri Spor'u yen, yenmeyi başardılar. Mağlup ettiler. Ee, ikinci sırayla alakalı tabii iddiası sürecektir Silivri Spor'un ama dediğim gibi Balıkesir orada, orada avantajlı olan taraf. Ee, Uşakspor Muğla, Muğla'ya karşı kaybetmedi. Onlar da e, playoff hattı içerisindeler ki üç puanlık bir fark içerisinde Abdullah. E, beş tane takım var. dört puan arasında Çayeli de ekleniyor işin içine. Yani burası buranın playoff hattı hakikaten e, izlenmeye değer. Her maçın çok çok önemli olduğu bir senaryodayız. Ki önümüzdeki haftaki birçok takım rakibiyle oynayacak. Yine yayınla alakalı bir kriz var bana göre. Yine yayınlanması gereken maçlar var. Ama yayınlanmıyor. E, Fatsa'nın Galatasaray'la beraber iyice işler karıştı.
Evet.
Yani Uşakspor bana göre Muğlaspor karşısında kaybetmeyerek bir puan alarak önemli bir e, avantaj elde etti. Uşakspor'un kalan üç maçı da şöyle söyleyeyim. E, Amasya deplasmanı, ya da Çayeli ve deplasman Tire. Yani geçen hafta da söylemiştik Abdullah. Buradaki playoff hattını tamamen takımların kendi arasındaki mücadeleler belirleyecek. Yani Uşakspor'un üç maçı da playoff hattındaki takımlar.
Evet.
Hata yapmadığı, puan aldığı her maç onlar için avantaj. Yani öyle bir duruma gelecek ki Abdullah bu grupta beraberlikler takımları playoff tutabilir. Yani bir puan takımları playoff hattı içerisinde tutabilir. Her hafta rakibiyle oynuyor takımlar. E, bu da bana göre kritik bir nokta. Amasya Spor'a geçecek olursam Amasya Spor'un yine e, rakipleriyle oynayacağını söyleyelim. E, ki bu hafta onlar da Fatsa kaybederek önemli bir avantaj teptiler. E, Amasya bu hafta Uşak'ı ağırlayacak. Hürriyet, Kelkit Hürriyet'e gidiyor deplasmana. Son haftada Silivri geliyor.
Yani çok zor fikstür.
Evet.
Kelkit deplasmanında çok zor olacak. Son hafta belki Silivri hedefsiz olarak gelebilir buraya. E, Amasya'ya. Ancak e, kolay olmayan bir fikstür var bana göre. E, hızlı hızlı geçiyorum. Aklıma Etimesgut'a geçeyim istersen. Etimesgut'un içeride Kafkas maçı var.
Tabii tabii.
Bana göre çok çok zor maç. Yine aynı şekilde Kafkas'ın kaybetmesi durumunda Beykoz'un inanılmaz fikstür avantajı var. Ve düşmenin en büyük adayı olarak görünüyor İnegöl Kafkas. O yüzden Etimesgut deplasmanından puan ya da puanlar almak zorunda. Öyle bir maç. Sonrasında Türk Metal'e gidiyor Etimesgut. Ve son hafta Fatsa'yla oynuyor. Yani Etimesgut'un e, hakikaten çok zor fikstürü var.
Ahmet, Mazda bu hafta Beykoz İshaklı deplasmanında e, kaybederek e, çok büyük bir fırsat tepti.
Doğru.
E, Çayeli de dört puanlık farka e, ulaştı. Çayeli de bence yani bu hafta kazanması gerekiyordu.
Doğru.
Artık Fatsa çok kritik bir galibiyet aldı. Amasya'yı mağlup etti. E, ve Tire çok kritik galibiyet aldı. Bu iki takım da çok kritik galibiyet aldı. Tire'nin orada e, girme ihtimalini daha yüksek görüyorum bu arada ben.
Evet.
Playoff'un içine. Tire de playoff'un içine girerse efendim
Ama Tire Fatsa'ya gidecek. Tire Fatsa deplasmanına gidecek önümüzdeki hafta. Bir hafta sonra.
Tire de girerse zaten playoff'a Ahmet, bizim <laughs> sezon başı tahminimiz <laughs> tutmuş oluyor. Böyle bir tahminimiz vardı Tire'nin playoff oynayacağıyla alakalı.
Evet.
Şimdi burada orada kıyasıya bir yarış var. Ama bakacağız, göreceğiz. Burada ben Etimesgut'un e, oradan e, aşağı düşeceğini düşünüyorum bu arada. Etimesgut aşağı düşecektir.
Sanki bana da öyle geliyor.
E, Etimesgut aşağı düşecektir. Küme düşme hattına geçelim Ahmet. Mazda Çayeli bence bitti. Şimdi Türk Metal bu haftaki aldığı beraberlikle kritik bir galibiyet aldı. Ee, orada puansal olarak da İnegöl Kafkas'ı da üç puanlık bir fark yapmış oldu. Kelkit'in de üstüne çıktı. Ee, Türk Metal'in fikstürüne baktığımızda Türk Metal e, Tire deplasmanına gidecek. Sonrasında Etimesgut'ta oynayacak. Mesela ben bu Etimesgut maçından puan bekliyorum. Bir puan aldığı takdirde bu Türk Metal'in işine gelir. Ve ligde kalır. Bir puan. Üç maçtan bir puan. Öyle düşünüyorum Ahmet. Sen de yorumla.
Evet.
Ee, Kelkit.
Evet.
Şimdi ki ben hepsini yorumlayacağım, sana vereceğim bu arada. Kelkit Muğla Spor'la oynuyor Ahmet. Deplasman.
Evet.
Amasya iç saha, Çayeli deplasman. Kelkit'in de son hafta Çayeli'nden puan alma ihtimali var. Çünkü niye? Çayeli havlu atmış olma ihtimali yüksek. Çayeli'nin son hafta.
Evet.
Kelkit'in de orada puan alma ihtimali var. Ama şimdi Kafkas'a geçtiğimizde Kafkas bu hafta Etimesgut deplasmanında. Sonra Balıkesir'le oynayacak, sonra İshaklı. Kafkas'ın İshaklı maçı final maçı. İshaklı için de bu geçerli bu arada.
Evet.
İshaklı için de bu durum geçerli. Ama eğer ki Kafkas e, Etimesgut'tan puan çıkartamaz ise İnegöl Kafkas ikili averajda e, bir de şöyle bir durum var.
Evet.
E, iki sıfır kaybetti İshaklı'ya Kafkas.
Evet.
Beykoz İshaklı'yı zaten biz otuz puanda görüyoruz. Orası otuz puanda. Nevşehir'de kazanacaklarını tahmin ediyoruz otuz üç puanda. Ee, İshaklı'yı e, son haftaya bırakıyoruz.
Evet.
Yani burada aslında en büyük tehlike Kafkas ve Kelkit.
Tabii baktığımızda öyle görünüyor. Ee, şöyle hemen hızlıca aşağı doğru geleceğim Abdullah. Ee, atlamayalım diye söylüyorum bunu.
Tamam.
Düşme hattını konuşuyorum ama Çayeli kalan üç maçını kazanırsa playoff oynama ihtimali var. Şöyle ki bu hafta içeride Fatsa'yla oynuyor. Haftaya Uşak'a gidiyor. Son hafta Kelkit Hürriyet'le oynuyor. Çok zor mu? Çok zor. Devam edeyim. Türk Metal'le alakalı düşüncelerin hepsine katılıyorum. Türk Metal'in bu hafta çok zor bir maçı var. Önümüzdeki hafta Etimesgut'un puan alması gerekiyor. yüzde yüz. Ee, bir puan aldığında otuz üç puan yeterli olur mu? Ee, olabilir gibi duruyor. E, çünkü Beykoz takımının da olası tabii gerçi Kelkit'in ne yapacağı burada biraz daha kritik ama e, Tire deplasmanında bence işleri çok zor. Etimesgut içeride ağırlayıp en son Balıkesir'e gidecekler. Yani belki o zaman Balıkesir'de hedefsiz kalmış olabilir. E, tabii bu da işin başka bir bakış açısı ama Kelkit Hürriyet'te bahsettiğin e, Muğla deplasmanı, içeride Amasya ve dışarıda Çayeli maçları kritik. E, kendi bacağından asılacaklar, öyle söyleyelim. E, burada en zor görünen fikstür Kafkas'ın fikstürü şüphesiz. Yani Kafkas'ın bu hafta Etimesgut deplasmanı, önümüzdeki hafta Balıkesir'le içeride, son hafta İshaklı'ya gidiyor. Yani Beykoz İshaklı'yı otuz üç hesaplıyorum. otuz üç hesaplıyorum Beykoz İshaklı'yı.
Evet.
Kafkas'ın otuz bir ile en az gitmesi lazım o deplasmana. Ligde kalma açısından ümit olması için.
O
Çünkü ikili averajda iki farklı fark kaybetti.
tabii.
Yani otuz bir ile gidecek.
Ha bu hafta bu arada Kafkas deplasmanında kazanırsa Etimesgut deplasmanında e, senaryo farklılaşır.
Evet. Mutlaka öyle. Yani otuz iki otuz beş ama şöyle bir şey var, mesela otuz iki otuz beş yaptı. İki maçını kazandı. İshak'la iki maçını kazandı. otuz beş otuz üç gidiyor. İshak'la kaybederse yine düşme durum ihtimali var. Öyle bir maç.
Kelkit'in durumu da belirleyecek.
Yani Kelkit'in durumu da belirleyecek. Aynen öyle. Yani Kelkit'in puanı otuz bir, oradan bir üç puan çıkarsa otuz dört oluyor. Abdullah burada, burada aşağısı çok karışık. Hakikaten yani yukarısı çok karışık, aşağısı çok karışık. E, hedefsiz diye nitelendirdiğimiz bir Mazı Dağı var ki beş puanlık bir artık fark oluştu. Çayeli var, dört puanlık fark oluştu. Ama burada playoff hattı içerisinde özellikle Abdullah beşli averaja falan gidebilir iş yani. Hani bu ihtimalleri ligin otuzuncu haftası geldiğimizde seninle maç önü özel program yapıp e, dörtlü, beşli, üçlü averaj ihtimalleri bile hesaplayabiliriz.
Haftaya daha net konuşmuş oluruz gibi geliyor.
Yani öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Bu kadar yakın olduğu yerde.
Haftaya daha net.
Bu şekilde yorumlayabiliriz Abdullah'cığım.
Ama ben Mazdağ'ın Mazdağ'ına gelecek sezon T F F üçüncü Lig'de başarılar diyorum bu arada. Bence playoff'la işini bitirdi. beş puanlık fark ciddi bir fark.
Evet. üç maç.
Çayeli'de dört puan, yani Çayeli bir nebze belki girebilir ama Mazda kesinlikle kolay değil işi. Çok zor. Yani beş puan ciddi bir fark. Hani Tire var, Fatsa var geçmesi gereken, bir de Etimesgut var.
Evet.
Veya Amasya veya Uşak. Üç takımdan herhangi biri. Yani geçmesi gereken çok fazla takım var. Haftaya net, daha net belli olur. O halde Ahmet, bu grubu hızlı bitirdik. Kolay bitirdik.
Evet.
Çünkü bazı takımların e, iddiası kalmadığı için kolay bitti. Nevşehir'e T F üçüncü Lig, T, Bölgesel Amatör Lig'de başarılar deriz. Nevşehir'le alakalı şunu söyleyeceğim.
Pandemi zamanıydı sanırım. Şampiyonluğa gidiyorlardı playoff'ta. Sonrasında bu kadar zengin bir yeri bu hale sokmak büyük başarı. Sizleri tebrik ediyorum. Görüşmek üzere bu arada. Hoşça kalın.
Hoşça